Evet, selamünaleyküm. 200 milim sıcak su arkadaşlar, 200 milim sıcak su. Azıcık geçti. Sıcak suyu koydum. Çatırdama yaptı. Hemen bir ılık su koymam gerekiyordu. Şöyle göstereyim. Hemen yanına bırakayım ya da şöyle lavanta yağı. Tekrar okaliptüs yağı. Menekşe yağı. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bunları şöyle iğne yardımıyla kapağı açıyoruz. Şöyle arkadaşlar çekeceğiz. Ne kadar çekiyoruz? 1 cc. Şu kadar. Şöyle göstereyim. 1 cc. İçine, sıcak suyun içine bıraktık. Şimdi ne kattık? Menekşe yağını kattık arkadaşlar. Hemen arkasından hızlıca lavanta yağını ekliyoruz. Aynı şekil bu da hazır. 1 cc. Bunu da kattık. Hemen okaliptüse geçiyoruz. Arkadaşlar bunu da çektik. Bunu da kattık, tamamdır. Şimdi burada çay kaşığı yardımıyla şöyle nasıl yapalım? Suyun rengi değişti arkadaşlar hemen. Şöyle bir karıştırıyoruz. Hatta ve hatta size şöyle nasıl yapayım? Aynen. Bakın arkadaşlar. Nasıl çözülüyor görün.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi birbirine homojenleşmeye başladı. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra benim 400 milimlik bir şişem var. Onun içine katacağım. Çok sağlam bir E. coli ve salmonella dezenfektanıdır arkadaşlar. Akışkanlığı görüyorsunuz. Şişede daha sonra çalkalarsınız. Çalkalaya çalkalaya şey yaparsınız. Bunu 1 litreye katabilirsiniz. 1,5'a da katabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, ben size hemen şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir homojen oldu. Hayırlı akşamlar.